O, o şekilde yani. Oo, beş tane. Vay. Vay, fena değil. sekiz açıyorum. sekize de gelmedi. dokuz. dokuza geldi. Güzel, güzel. Hadi be, at bir tane daha bari. Abo. Ha, bir günlük daha attım. Tek kutudan yedi milyon G P aldık Nitro'da. Tek kutudan yedi milyon. Selamlar, hoş geldiniz. Bu bölümde Para Bende serisine başlıyorum arkadaşlar. Ee, böyle karışık lüks çerez <laughs> tabağı gibi bir şey olacak. Böyle güzel kutular açacağım. Ee, ne olabilir? İşte destansı kutular olabilir. Megatron olabilir. Bakarsanız O G kutusu olabilir. Artık gelen desteğe göre bir şeyler yapacağız. Hangisinden başlayalım abi? Aurora'dan mı? Nitro'dan mı? Mega kutu açacağız. Kral kutu açacağız. Kral kurt kutusu açacağız. Bakalım beş milyon gelecek mi bundan? Ama öncesinde abi hangisinden başlasak? Hmm, Nitro'dan başlayalım. Karışık gidelim ya. Şöyle başlıyorum abi. Bismillah diyelim. O G bıçağı çıktı. Bakalım O G karakteri atacak mı? Geçen sefer açmıştık bu hesapta. Kardeşim sağ olsun gene vermiş hesabını açalım diye. O zaman çıkarmıştık. Hatta açmış mı onu? Açmış vallahi, dört günde olmuş açalı. Şöyle hadi bakalım. Bir de kırmızı çıksa tadından yenmez. Yani zor belki ama herhalde O G altı set falan çıksa daha da iyi olabilir. Şöyle karışık açalım ya. on bundan, on ondan falan filan. Bakalım O G dövmesi gelecek mi? Bu arada O G dövmemiz var mı bizim hesabımızda? Dövme yok. Yani çıkarmamız lazım. Hadi bakalım. Evet, çıkarttık ama. beş oldu. altı oldu, gelmedi. yedi oldu, geldi. üç milyon G P. Vay, fena değil. sekiz açıyorum. sekize de gelmedi. dokuz. dokuza geldi. Güzel, güzel. dokuza üç günlük set aldık arkadaşlar. Ne kadar güzel duruyor ya. <laughs> Neyse, devam. Nitro'dan devam edelim. Bir şeytanın bacağını kırmış olalım orada. Abi Nitro çok zor ya. Eskiye göre oranı çok düşük. Eskiye göre. Yani gene atıyordu bir şeyler de.
Ben Nitro'da böyle toplu açtığımda genelde iyi şeyler çıkartamıyorum ya. Sizlerde durum nedir merak ediyorum açıkçası. Yorumlara yazın bakayım. Ben hangi kutuyu böyle toplu açarsam böyle güzel şeyler çıkmıyor. Sanki oyun daha fazla alt dermiş gibicesine davranıyor bana eşya atarken. Böyle atıyorum bir on beş tane kutu alıyorum. Şansıma bir O G karakteri çıkabiliyor bazen. Yani şu ana kadar biraz fos geçti açıkçası. Ya O G pençesi falan o kadar uzun zaman oldu ki ben almayalı. Kendi hesabımda olsun, başka hesaplarda olsun. Özledim açıkçası. elli iki tane daha var. Bunun adı güzel oldu ya. Lüks, çerez, karışık. Aslında bunu seri yaparız ya. Olabilir. Yani kendim çekip yapamam belki ama eğer aranızda böyle pahalı kutular olanlar varsa e, dilerlerse Instagram'dan bana yazsınlar. Onların hesaplarını da açalım. Gösterelim oyunculara. Bu kutulardan ne çıkıyor. Yardımcı olmuş oluyoruz hem de. Harcamalarını yerinde yapmaları konusunda. Hadi bakalım. Ya umutsuz açıyorum açıkçası da. İnşallah gelir ya. Şey de razıyım abi. O G altı set olur, O G pençesi olur, O G karakter olur. Hangisi çıksa ben fitim. Mutlaka bir tanesi bir günlük bile olsa çıksa bana yeter. Ama çok şey, e, oran düşük gibime geliyor yani. Bu G P falan da atmıyor pek. <laughs> Dedik ve G P attı. Ama bir tane attı. Şöyle bakayım, otuz bir tane Aurora'mız var. Biraz daha açalım şunu da. yirmi kaldığında Aurora'ya geçelim abi. Aurora'da O G dövmesi atıyor. Ya O G dövmesi alacaksanız, yani O G dövmesi Pro için söylüyorum bunu. En iyi alternatifiniz Aurora arkadaşlar. Başka şeylere gözünüz kaymasın. Diğer videolardan da bunu teyit edebilirsiniz yani. Çok açtık çünkü. Abi Aurora Conti Banko mu derler ona. O, o şekilde yani. Oo, beş tane. Vay. beş milyon G P geldi tek seferde Nitro'dan. Vallahi helal olsun. İyi attı. Şöyle bakayım. Aa dur, bunu açmayacaktım, neyse. Hadi bakalım. Bir O G Pro setup da keyfimiz yerine gelsin. yedi günlük güzel.
E hadi ama. Bu kadar övdük seni. Yüzümüzü kara çıkar mı? Çıkar artık. yedi günlük eli uzatmalar çok işe yarıyor ya. Abi ne oldu bu kutuya? Hadi be, at bir tane daha bari. Abo. Ha, bir günlük daha attı. O kadar övdük övdük. <laughs> Toplam dört günlük oldu galiba. Şu dörtlüyü de açalım. Bu arada şu M C X'in kafa hasarı çok güzel yükseltince hele. Kurtlara karşı çok şöyle kurt avında falan hem susturucu bir silah. Ama işte mermi sayısı bir tık az. Sonra da dikkat etmek lazım. Tamam, şimdi de öyle bitirelim. Aa, yedi milyon mu? Bir dakika. Oo, lan O G falan atmadı da tek kutudan yedi milyon G P aldık Nitto'da. Tek kutudan yedi milyon. Vay anasını. Sayın seyirciler. Vay güzelmiş bak. İşte benim bahsettiğim şey bu. Hani diyordum ya eskiden geri yedi alırdım diye. Bir tane de olsa hatta bir tane de beşlik attı sanırım. Güzel. Yani fena sayılmaz. Full B T kalmaktansa arada böyle olması iyi oluyor. Ama B T K dedik durup durup onu atıyor. Hadi be ulan bir O G eşya sat ya. O G tabanca satma da. on dokuz sekiz yedi ne oldu? Bir daha yedi oldu. Dur şimdi bitireceğim. Totem yapıyorum şu an. altı beş dört üç iki bir. Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Son umudumuz. Bütün şansı buna bağladık. Atar mı? Atmadı. <laughs> Neyse şu on Aurora'mızı da açalım abi. Ama G P olarak güzel attı şimdi. Çok da kötü sayılmaz bence Nitro açılışımız. Her zaman O G karakteri açacak diye bir şey yok. Bir de hesapta O G karakteri falan var. Yani bilmiyorum önüne geçer mi? Oyun bu konuda bir şeyler yapıyor mu? Bilmiyorum. Bu bayağı G P aldık ha. Aurora'mızı da atalım abi.
O beş günlük A R güzel. O G karakteri de var. O G P güzel. Hadi bir tane de O G dövmesi at. Atmadı. Olsun, fena sayılmaz. Şimdi şöyle üstün körü bakalım abi. G P'lerimiz şöyle atalım envantere. Başka G P yok zaten envanterde. Toplam kaç G P almışız onu da görmüş oluruz. Tıp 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 tıp. Şu megaları da atalım abi. Kullanırız. Ve yedili geldi. Vay anasını. Neon'u da atalım. Neon'u da açalım. Dur bakayım video uzun mu olacak? İkiye böleriz abi videoyu. Zaten sohbet ediyoruz. Kutu açıyoruz. İkiye böleriz olmadı. Olmadı, ben ilerletirim buraları. Evet, kutuları attık. Şöyle bakalım. Abi e, neler çıktı? Aurora ve Nitro karışık bir şekilde. O G tabancalarımız var. Hediye kutusu süresi uzatmalarımız var. G P'lerimizi envanterimize attık. Şimdi bakacağız kaç milyon G P almışız. E, bakıyorum şöyle. V T K'lar, Ninja'lar, O G Pro setimiz var. Bir günlük. Bir tane daha olacaktı. Abi Ninja bayağı gelmiş.
Neredesin? Bayağı bir çöl pençesi falan da aldık. Bir tane de üç günlük setimiz var. Allah bereket versin. Sıfır çekmekten iyidir. Yapacak bir şey yok. Nitro'dan da pek bir şey alamadık. G P olarak ne almışız Nitro'dan? Abi on sekiz milyon G P almışız. Tabi ara oranında attı birkaç tane. Fena sayılmaz. Yani çok da kötü değil. E, bu videoyu burada kesiyorum arkadaşlar. Bunun devamını, yani Neon silah, Mega kutu, Kral Kurt kutusu, özel eşya, duruma göre bakalım şöyle böyle biraz pahalı kutulardan, elde etmesi zor kutulardan açacağım. Artık onu da ötekinde izlersiniz. Niye böyle yapıyorum abi? Çok uzun olduğunu izlemiyor insanlar, haklı olarak bilemiyorlar yani. Çok boş yapılmış videoda sanabilirler. Neyse, biz de şimdi unutup bize şimdi uzatıp boş yapmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Videonun devamı şöyle sağda solda bir yerde çıkar. Oradan izlersiniz. Bay bay.